Bir sorumuz şu şekildeydi. Kloroplast organeline ait yukarıdaki şekilde bir ve iki numaralı bölgelerle ilgili olarak hangilerinin doğru olduğunu soruyordu. bir numaralı bölgeyi gördüğümüzde ne olduğunu görüyoruz onun? Granum bölgesi olduğunu, iki numaranın ise kloroplastın renksiz sıvısı olan stroma bölgesi olduğunu görüyoruz. Bildiğiniz gibi fotosentez reaksiyonları kloroplastta gerçekleşir ve fotosentezin ışığa bağlı reaksiyonları granumlarda gerçekleşirken ışıktan bağımsız reaksiyonlar ise stromada gerçekleşirdi. Bir numaralı bölgede A T P üretimi gerçekleşir mi, gerçekleşmez mi? Bir numaralı bölge bize granumu gösteriyor ve ışığa bağlı reaksiyonlarda ne vardı? Fotofosforilasyonla A T P üretimi nerede gerçekleşiyordu? Elbette ışığa bağlı reaksiyonlarda gerçekleşiyor. Yani granumlarda gerçekleşiyor idi. Birinci öncül doğrudur. Bir numaralı bölgede gerçekleşen olaylarda ışığa doğrudan gereksinim vardır. Zaten evrenin adı neydi? Işığa bağlı evre, ışığa bağlı reaksiyonlar. Dolayısıyla granumla meydana gelen tepkimelerde ışığa nedir? Doğrudan ihtiyaç vardır diyoruz. iki numaralı bölgede yoğun enzimatik tepkimeler görülür. Bildiğiniz gibi ışıktan bağımsız reaksiyonların diğer ismi de Calvin döngüsüydü. Calvin döngüsünde de neydi? Enzimatik reaksiyonlar, yani kimyasal reaksiyonlar elbette olacaktı ve bunlar da enzimler sayesinde olacaktı. Dolayısıyla her üç öncülümüz de doğrudur ve bunu içeren cevabımız E seçeneğidir diyoruz.